Herkese merhaba arkadaşlar. Kazino Kaptan kanalımda bugün bir misafirimiz var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
İyiyim diyelim, iyi olalım.
Değil mi hocam?
İyi olacağız.
Hocam dünün acısını çıkaracağız ya.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Önce Bonanza, sonra Dede.
Aynen öyle hocam. Ben bir yedi yüzlük girdim siz konuşurken hocam.
Yalnız tek seferde yüz basmasa mıydın?
Hocam yedi yüz basılır ya.
Ama işte kasa biterse
Ya hocam bitmez ya. Ben ben güveniyorum. Az önce girdim birazcık. Sıcak gibiydi. Şimdi devam edeceğiz. Bakalım hocam. Hocam umudunuz var mı?
yok. <laughs>
<laughs> Hocam direkt söylemeseydiniz videonun başında keşke bunu.
Evet, toplarız, toplarız, hallederiz.
Hocam toplayacağız ya, ben bugün inanıyorum açıkçası.
Hocam hedef kaç peki?
Hocam he- hedef yani ben on beş üstü diyeyim hocam ya.
on beş bin üstü.
Evet hocam.
yedi yüz lirayla.
Evet hocam. Ben biraz açgözlüyüm hocam.
Tamam. Niye olmasın abi? Belli mi olur?
Yani hocam ya.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Halledeceğiz hocam ya.
Şimdi
Yalnız hocam kaç turumuz kaldı? Konuşurken daldım da ben. <laughs> Hocam vallahi kalmadıysa sıkıntı.
kalmamış olabilir bu arada hocam. Sıkıntı.
Hocam bir tur kalmış hocam.
Sıkıntı. Ama hani gerçi buradan da deneriz ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yani hocam denenir ya. Hocam dediğimiz anda
En kötü. Ne diyorsun ya?
hocam vallahi yani.
Güzel, çok güzel.
Neyse hocam toparladık biraz. <laughs> Toparladık.
Kasayı geri aldık.
Aynen öyle hocam, kasayı geri aldık.
Okey. Bir şansımız daha var. Ne yapacağız şimdi? yedi yüzlük daha mı? Hocam.
Aynen öyle hocam.
<laughs> Okey, tamam.
Hocam bir yedi yüzlük daha basılır ya. Bugün risk diyoruz hocam.
Ya riski ben de seviyorum da kasayı basmak.
<laughs> Hocam vallahi bilemiyorum artık.
Hadi bakalım ya. Benim şansım biraz sıkıntılı şu son birkaç gündür ama senin şansına güveniyorum ben.
Hocam, hocam bugün yargı dağıtacağız ya. Bugün yargı dağıtacağız.
Güzel. Elma patladı. Karpuz niye patlamıyor?
Hocam yedi yedi. Fark ettiniz değil mi?
Evet. Evet. Güzel.
Şşş, muz indi.
Devam. Üzüm iner.
Şeker indi.
Ah be.
İnmedi. İnmedi hocam.
İkisi de inmedi ya.
<laughs> Güzel çarpan var hocam.
Heh.
Ama patlar mı? Patlar mı yani?
En azından gösteriyor ya. Çarpanlar.
Yani gösteriyor hocam bir şeyler.
Bak bak. Bak ya. yirmi x kaçtı az önce ha.
Hocam onu ben görmedim, keşke söylemeseydiniz ya. <laughs> Keşke söylemeseydiniz.
Görmesek, duymasak daha iyi.
<laughs>
Şu an durum iyi değil bu arada, onu diyeyim de.
Hocam vallahi yine sanki son tur gibi bir şey yapacak ya.
Bonanza'nın klasik son tur şovu.
Yani son tura kalmadık mı?
Devam.
Güzel.
Çok güzel. Ne gelir?
Yeşil iner mi?
Ne diyorsun?
Yeşil indi.
Güzel bir çarpan gelir mi diyecektim de neyse, nice.
dört yüz elli bir lira.
Hocam dört yüz elli bir lira hoştur.
Yeriz. Aynen. İlerleyemiyoruz ama
Yani hocam şu an ama hocam genelde sabit kaldı mı bir anda patlatıyor yani.
aha.
Ben bunu çok yaşadım.
Değil mi? Oyundan çıkmamamız için devam ettirmemiz için sonunda ödüllendiriyor.
Aynen öyle hocam. Hocam sonra ödüllendiriyor valla.
O zaman bir daha yedi yüz.
Hocam bir yedi yüzlük daha hocam. Hadi bakalım.
Resmen. Resmen iki tur boş oynadık.
<laughs> Hocam olsun ya. <laughs>
Dur bakalım, dur bakalım.
Hadi bakalım.
Şöyle güzel bir başlangıç yapsak aslında son tur şovundan belki kasa katlanır da. Bakalım.
Bakalım hocam. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
E bir zahmet.
Değil mi hocam? <laughs>
Yani parayla değil, zorlamıyor. Hani bak yorum anlıyorum, yorum yapmaları anlıyorum. Üşeniyorlar.
Yani hocam yani ben de üşenirim valla.
Ben de üşeniyorum. Eyvallah da. Yani beğenmek, yorum, yani abone olmak bunlar kolay şeyler ya.
Aynen öyle hocam ya.
Neyse, canları sağ olsun.
Neyse aynen öyle hocam, canları sağ olsun.
beş tur doksan üç lira. Gene son tur yapacak şovunu.
Vallahi yine bir son tur şovu mu diyeceğim. Hadi devam eder misin buradan?
Hocam hatırlarsan dün gece de Bonanza bırakmadı bizi.
Etmedi.
iki bin lira kasayla kaç dakika oynadık? Sürekli.
Hocam umarım bu böyle olmaz hocam ya. <laughs> Bir bakalım.
İnşallah. Elmalar öyle kalmasaydı.
Son tur.
Güzel.
Mü- Yani üzüm, karpuz iner, muz iner.
on sekiz çarpan. İner iner. Muzu da indir.
Muz iner. Mor, in, mor da iner.
Çok güzel. İndir onu da.
Mu- şeker mor indir lan.
Çok güzelsin.
Mor indirdi.
Heh.
Nice hocam.
on beş çarpan da var. Tamam.
Nice. Nice hocam.
Devam da geliyor.
Hocam valla nice hocam.
Tamam.
Güzel.
Çok güzel çarpan.
Şimdi hocam kasayı sonunda yedi yüzü geçtik galiba.
<laughs> Kırdık o barajı.
Aynen öyle. yedi yüzü geçtik hocam.
Asıl burası başlıyor şimdi. Asıl burada başlıyor.
Hocam şimdi bana kızacaksınız ama ben ben direkt basarım hocam. <laughs> Ben direkt basarım hocam.
Hepsini. Hocam all-in taktiği
<laughs>
riskli ama kazançlı olabilir.
Hocam kazançlı olabilir. Ben yedi yüzü kaybetmiş gibi devam edeceğim hocam.
Okey. Aynen. Ya zaten şimdi şöyle bir durum var. Eğer bu tarz oyunları oynuyorsan en başında kaybetmeye hazır bir şekilde girmen lazım.
Aynen öyle hocam zaten.
Yani ben kazanacağım kafasına girersen kaybedersin abi.
Yani kesin hocam, kesin.
Birileri kaybediyor ki birileri kazanıyor.
Aynen öyle hocam.
Ama biz bugün kazanan tarafta olmalıyız.
Aynen öyle hocam. Bugün artık kazanalım ya.
Çok güzel. yirmi bir çarpan da var. İndir karpuzu.
Mavi. Çok güzelsin lan.
Çok güzel. Muzu da indir.
Muz da indi.
Erik.
Erik. Erik de indi lan.
Güzel.
Helal olsun lan. Vallahi hocam.
Çok güzel.
Sonunda bir böyle toparladık hocam ya.
Aynen.
Güzel hocam. iki bin iki yüz lira.
Kârdayız.
Hocam kardayız ya.
Yine mi all-in yapacaksın?
Hocam bilemiyorum. Bir bakalım da tur bitsin de.
Okey.
<laughs> Bir tur bitsin de.
Nedense. Ah be, bak yirmi x hep boşa gidiyor.
<laughs> Hocam karpuz iner. İnmedi hocam ya.
İnmedi.
yedide bıraktı.
Okey okey. yedi yüz yirmi lira da buradan geldi.
Aynen öyle hocam.
Başlangıç kasamızı tek turda aldık.
Yani tek turda aldık hocam.
yirmi beş x gene boşa gitti. Dert değil.
Dert değil hocam ya.
Dert değil.
Hocam yalnız bunları bana hatırlatmayın ya. Ben kaçırıyorum. Siz hatırlatıyorsunuz. Üzülüyorum. <laughs>
Halledeceğiz. Buradan güzel bir kazançla çıkacağız.
Hocam çıkacağız ya bugün bugün.
Kaçarı yok.
Yalnız hocam yedi yüz lirayla on bini bile yapsak çok iyi olur bu arada.
Hocam on binde güzel yani. Evet, mükemmel yani şu an.
Heh.
Heh, son anda bir gitti mi diye düşündüm de Allah'tan gitmedi.
İyi. Üstünde de güzel çarpanlarla geldi.
Aynen öyle. Güzel çarpan geldi.
beş yüz lira da buradan. Devam.
Hocam ama gösteriyor şu an ya.
Evet evet evet.
Yani
Verecek ya, belli ediyor onu. Sadece biraz naz yapıyor, zorlayacağız.
e,
Güzel. Artı bir spin.
beş free spin. Mükemmel hocam.
Çok güzel. Devam etti.
Devam ettir. Çok güzel lan. Ar- altta on iki çarpan var. Çok güzel hocam ya.
Hocam bir, bir şeker daha gelseydi şekerleri de çarpacaktı ya.
Nice diyoruz. İşte. İşte.
Neyse olur olur. Aç gözlüğe gerek yok.
Olur hocam ya.
Birer birer toparlıyoruz.
Muz indi. Muz iner.
İner, iner, iner.
Muz iner.
İnsin muz insin ya.
İnanılmaz hocam ya.
Karpuz da muz da.
Gerçekten karpuz da muz da ikisi de yedide kaldı hocam.
Hadi tam beş tur var.
yirmi beş x var. Çok güzel.
Bura patlar bak.
Müzik
Buradan patlayacak. Patlat burayı. Çok güzel.
şeker de geldi. Çok güzel. Mor inir.
İndir muzu. Ah be abi.
Yani neyse hocam. Nice.
Potansiyeli çok yüksekti buranın.
Hocam çok çok yüksekte.
Buranın da öyle.
Buranın öyle şu an. Muz iner.
Muz indir. Çok güzel çarpanlar.
Çok güzel çarpan indirdi.
yirmi yedi şu anda.
Ah be.
Ya bırakma. Bırakma. Okey okey okey. Devam devam devam.
Hocam kasayı katlamaya devam ediyoruz yalnız.
Aynen öyle. Aynen öyle. Alacağız. Daha fazlasını alacağız. Bol bol çarpan atıyor bak.
on iki, yirmi dört. Güzel. Buradan da bir beş yüz geldi.
Patlayanların hepsi yirmi x üzeri bu arada hocam.
Aynen öyle hocam.
Bak.
Bir
Gene geliyor yirmi. Geliyor bak. Bir çarpan daha geliyor.
geliyor mu? Çok güzel lan.
Geldi.
Güzel hocam. Güzel. Geldi. Dediğiniz gibi hocam.
yirmi x üzeri değil ama
Hocam geldi ya. Buradan da sekiz yüz lira hocam.
geldi geldi.
Temiz para.
Gerçekten öyle.
Hocam yalnız yedi bin liraya yaklaştık hocam.
Evet.
Ne diyorsunuz?
yedi yüz liraya şu an dokuz katı.
Şimdiden ona katladık hocam.
Aynen öyle.
Yani hocam bir arttırırız hocam ya.
Arttırabiliriz. Arttır arttır.
Arttır.
Arttır arttır.
Yeterli hocam. <laughs>
Bu sefer de ben gaza geldim. Tamam.
Hocam şimdi sonuçta kârı geçtik ya. Artık belli bir kısmını garantiye bırakacağım yani.
Aynen. Aynen öyle. Kasayı korumamız lazım. Hani yedi yüz lirayı gözden çıkarabilirsin.
Aynen öyle.
Eyvallah.
Aynen. Ama şimdi üç bin beş yüz lira kalır yani.
Tabii tabii. Devamı da gelir buradan.
Hocam devamı gelir mi? Yani başlangıç olarak biraz üzdü bizi.
Gelir ya. Yok yok sıkıntı yok. Alt tur var. Gelir gelir. Devamı gelir. Heh.
Güzel. Muz indirirsin. İndirmedi hocam.
Okey. Bir tık ufak bir sıkıntı ama hani Bonanza'nın son turları var abi.
Aynen öyle. Erik iner mi? Çok güzel. Hocam belki son turlara kalmaz.
Çok güzel. on çarpan geldi.
Çok güzel. Şeker iner mi? Ah lan.
Ee,
Şeker hocam yedide kaldı.
üzüm de yedide kaldı. İki tane yedilik var.
Hadi son turda bir şeyler yap diyecektim de. Hocam zortladık biraz ya.
İyi gidiyorduk.
İyi gidiyorduk.
Ama kârdayız hala.
Aynen öyle hocam. Yani
Ne diyorsun?
hocam basılır ya. Vallahi bilemiyorum, şu an bir kararsız kaldım da.
O zaman öncesinde bir beğeni, abone, yorum.
Aynen öyle hocam.
<laughs>
Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz benim için çok önemli cidden.
Ben şu an aşırı gaza geldim. Buradan çıkıp dedeye geçeceğim. Bu
Hocam dede dede bir vurgun yaparız ya.
yapalım, yapalım. Gerçekten artık
<laughs> Hocam yalnız güzel başladı.
güzel. on sekiz çarpı. Aynen. seksen lirayla çarpıyor yani bir de.
Hocam direkt bin beş yüz liradan başladı.
Bizim önceki turdan da iki bin iki yüz kardan zararımız var.
Aynen öyle. Onu top.
Bizim buradan en kötü beş bin iki yüze çıkmamız lazım.
Aynen öyle hocam.
Tamam.
Güzel hocam, buradan da bin geldi.
Şu an hafif bir açıldı.
Şu an veriyor ya.
Hadi.
Güzel. Buraya ne inebilir diye düşündüm de hiçbir şey inemezmiş hocam ya.
Zor. Zor.
Zor.
Devam.
Çok güzel lan.
İndir. Muzu da indir.
Muzu indirdin. Çok güzel.
Çok güzel.
Devam et böyle.
Ver çarpan. Ver çarpanı.
Güzel bir çarpan daha versem var ya.
Okey. Buradan da bir yedi yüz lira daha.
Aynen öyle hocam. yedi yüz yedi yüz topluyoruz ya. Muz şeker iner mi?
Gelir mi? Gelir. Muzu da indir.
Şeker iner hocam.
Şekeri de indir.
Şeker. Şimdi şeker kesin geldi hocam.
Çok güzelsin. Şimdi de çarpan.
Dediğim gibi hocam.
Çarpan üzüm.
Çarpan geldi.
Üzüm de geldi.
Bir çarpan daha gelir mi? Neyse, bokunu çıkarmıyorum hocam. Güzel.
yedi karpuz, yedi erik. Ya.
Olsun hocam ya. Bir önceki turdan zararımızı da çıkarttık.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi devam edilebilir.
Aynen öyle hocam. Ama ben aynen.
Buraya kadar gelmişken bir kere daha.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Biraz fazla söyledik ama
Canları sağ olsun ya.
aynen öyle hocam ya. Yapacak bir şey yok.
Maksat sohbet, eğlence, kazanç.
Aynen öyle hocam.
Mümkünse kazanç.
Değil mi hocam? <laughs>
O da olsun, o da olsun. Hepsinden güzel bir arada olsun ya.
Aynen öyle hocam. Hepsi bir arada olunca zaten çok güzel bir şey ortaya çıkıyor.
Aynen öyle. Zaten bu videoların asıl amacı o ya. Şaka söylüyorum. Yayınlardaki mesela hani o kayba rağmen mesela insan gene eğleniyor.
Yani hocam sonra misal düşünüyorsun böyle para gitti ama eğlenmişsin yani.
Evet.
O da güzel bir şey yani.
Evet, evet. Aynen. Keşke kazansaydım diyorum ama
Aynen öyle. Hocam yalnız inanılmaz. Hocam konuşurken yani hocam yani ben kestim, benim suçum ama hocam on dokuz bin lira hocam.
devam etmeliydik işte konuşmaya. Ah be. Buradan devam ederdi. Çok iyi lan.
Yani hocam <laughs> ben şu an biraz yani kabullenemedim o parayı biraz açıkçası.
üç bin altı yüz lira verdi bile bunu. Lan onu da geçtim. yedi yüz liradan geldik.
Hocam, <laughs> hocam on beş bin lirayı geçeceğim dedim de yirmiye.
Geliyor. Geliyor geliyor. Buradan da geliyor.
Çok güzel lan.
İndir karpuzda.
Çok güzel. Var ya.
Bir çarpan daha atsana lan. Ah, okey.
Hocam Valla ben on beş bini zor, yani belki çıkarırız belki çıkarmayız zor diyordum da yirmi bini geçtik hocam. yirmi altı bin şu an.
Ve düşük kasayla bunu yapmak aşırı zor.
Yani hocam valla
Kaç abi kaç kaç. Yeter dedeydi. Ver çakışını abi, dedeye gidelim.
dede, dedeye gidelim mi hocam?
Bunu zorlama. Zorlayacağım mı?
Hocam hocam yok ya, zorlamanın anlamı yok.
Ciddi misin? Aynen.
Vi- Hocam öncelikle teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Beni ağırladığın için sağ olasın.
Ne demek hocam?
Geleceksin değil mi? Bak dede oynayacağım.
Hocam geleceğiz geleceğiz. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda güzel sürprizlerle birlikte olacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bol şanslar, bol kazançlar.